Maksûd cihâna gelmekten kişi Rabbin bilmek imiş. Hu. Maksûd cihâna gelmekten kişi Rabbin bilmek imiş. Hu. Rabbini bilmekten murâd evliyâsın bulmak imiş. Rabbini bilmekten murâd evliyâsın bulmak imiş. Hu. Onun ile olur devlet, onu beyan kılar ayet.
Mikrofonu yaklaştır.
Hu. Onun ile olur devlet, onu beyan kılar ayet. Hu. Hakk'a yalvarmaktan murâd, gerçeğe yol bulmak imiş. Hakk'a yalvarmaktan murâd, gerçeğe yol bulmak imiş. Hu. Bulmak değil imiş bilmek, bilmek değil imiş bulmak. Hu.
Bulmak değil imiş bilmek, bilmek değil imiş bulmak. Hu. Dervişlikten murâd olan, külliyen yok olmak imiş. Hu. Dervişlikten murâd olan, külliyen yok olmak imiş. Hu. Onlardır bir Hakkı bilen, gayrısı yalandır yalan. Hu. Onlardır bir Hakkı bilen, gayrısı yalandır yalan. Hu. Evliyâya gönül vermek, rengine boyanmak imiş. Evliyâya gönül vermek, rengine boyanmak imiş. Hu. Kaygusuz aşk pervanesi, oldu Hakk'ın divanesi. Hu. Kaygusuz aşk pervanesi, oldu Hakk'ın divanesi. Hu. Ehli aşkın sermayesi, aşk oduna yanmak imiş. Ehli aşkın sermayesi, aşk oduna yanmak imiş. Oh.